İstanbul Zeytinburnu'ndaki Emine İnanç Vakfı Camii'nin temizlik görevlisi tuvalet kapılarını tekmeleriyle kontrol eden kişiyi uyarmak istedi. Ancak aldığı cevap yumruk darbesi oldu. Hem de bir değil, onlarca kez. Saldırıya uğrayan Osman Amaç'ın çenesi kırıldı ve yüz felci geçirdi. Onu bu hale getiren şehir eşkıyası ise görevini kötüye kullanan dünya kickboks şampiyonu.
Ben de bugün bir babayım yani. Böyle bir şey olmaz.
Neye dayanarak yapıyorsun? Kimsin?
O görüntüleri izleyince kanımız dondu yani.
Daha beteri de olabilirdi. Ölebilirdim de ben.
Mesaide hayatının travmasını yaşadı. Dünya şampiyonu kickboksçu sanki profesyonel ringde gibi saldırdı, temizlik görevlisini öldüresiye dövdü.
Eğer profesyonel bir boksörcüysense sen kendini yani o duruma yani getirmemen lazım.
Cami cemaat olarak tabii ki kınıyoruz.
Bu adamın her bir yumruğu bir silah sayılıyormuş, bir mermi sayılıyormuş.
Osman Amaç, İstanbul Zeytinburnu'ndaki Emine İnanç Vakfı Camii'nde temizlik görevlisiydi. Temizlik için girdiği tuvalette az kalsın canından oluyordu.
Gerilimin ilk başladığı yer burasıydı. Zira iddiaya göre Yavuz Özden tuvaletin kabinlerinin kapılarını ayağıyla kontrol ediyordu. Osman Amaç kendisini uyarınca ilk gerilim başlamış oldu.
Abi ne yapıyorsunuz sorduğumda tuvaletin boş mu dolu mu olduğuna dedi, bakıyorum dedi. Bu sefer peçetenin olmadığını söyledi bana. Sonra kalktı benimle 15-20 dakika boyunca diyaloğa girdi. Ezan okudu, ben de gittim abdestimi aldım. Cemaatle beraber namaza girdim.
Osman Amaç namazını kıldı, dışarıya çıktığında karşısında Yavuz Özden'i gördü. Onun için olay kapanmıştı ama Yavuz Özden için henüz mesele bitmemişti.
Bir yumruk, iki yumruk, üç yumruk, beş yumruk, altı yumruk caminin içinde de vurdu. En az caminin içinde de bana 10 taneye yakın yani yumruk sallamış zaten. Bana 20 yumruk salladıktan sonra orada durmuş bir de bana parmak sallıyor.
Madem öyle yeteneğin varsa git ringlerde göster kendini de biz de görelim.
Arkadaşımız kedi, köpek ne varsa gecenin ikisinde, üçünde kalkan mamalarını verir. O derece merhametlidir.
Bir ibadethane burası ya. Kim olursa olsun, ne olursa olsun.
Çenesi kırılan talihsiz işçi ameliyat oldu. Günlerce hastanede yattı. Hayatının geri kalanında da yüz felciyle karşı karşıya.
Ben yani bir haftadır yani sıvıdan başka hiçbir şey tüketemiyorum.
Boksör Yavuz Özden gözaltına alındı. Profesyonel dövüşçü olması yaptığı saldırının suçunu katlayacak.
Lisanslı ve profesyonel dövüşçülerin attığı yumruklar normal bir vatandaşın attığı yumrukla bir değildir. Kasten yaralama suçunu nitelikli halini oluşturarak arttırımlı ceza alabilirsiniz.
Şikayetçi olacak mısın?
Şikayetçiyim tabii abi. Yani pişmanım diyebilirdi.
Özür dilese kabul eder miydin?
Yani özür dileseydi niye kabul etmeyeyim abi?